Birlikte yalnızca bir gaz maskesi kaldığında Jack gizlice maskeyi takar. Eşi bakmazken bunu yapar. Kadın durumu fark edince onu sorgular. Fakat Jack artık maskeyle korunmaktadır ve tamamen kayıtsız bir tavırla ondan uzak durmasını söyler. Kadının tüm yalvarışlarına rağmen arkasına bile bakmadan uzaklaşır. Zehirli gaz kısa süre içinde diz hizasına kadar yükselir. Kadın daha yüksek bir noktaya tırmanmak zorunda kalır. Neyse ki yılların dağcılık deneyimi sayesinde hızla yukarı çıkar. Altında süzülen gaz bulutuna bakarken ona her zaman sevgiyle davranan kocasının sırf kendini kurtarmak için onu yüzüstü bırakabileceğine asla inanmaz. Tam umutsuzluğa kapılmak üzereyken kocası yavaşça yukarıya doğru tırmanır. Meğerse Jack daha tehlikeli bir bölgeye gidip ikinci bir maske bulur ama karısını endişelendirmemek için bunu ona söylemez. Sevgiyle maskeyi eşine takar ve hemen spor salonuna inip durumu değerlendirmeye koyulur. Fakat pencereyi açar açmaz gazın çatıya kadar ulaştığını görür. Bulaşmayı önlemek için daha da yüksek bir kata çıkmaları gerekir. Jack halat bağladığı dumbbellları hızla fırlatarak iki bina arasında bir köprü kurar. Her eklediği dumbbell'la ip daha da sağlamlaşır ve bu sayede eşi yavaşça köprünün üzerinden geçmeye başlar. Yolun yarısında korkutucu bir an yaşar ama sonunda güvenle karşıya ulaşır. Eline ipi alır ve acilen Jack'e seslenir. Ancak aşağıdaki mangal restoranının egzoz fanı hala çalışmaktadır ve zehirli gazı bacadan yukarı çeker. Kadın panikle Jack'e acele etmesini söyler. Fakat Jack ne kadar uğraşsa da yükselen gazdan hızlı hareket edemez. Eşinin gaz tarafından yutulmak üzere olduğunu gören Jack geri çekilir. Gaz her yere yayılır fakat kadın onun hala hayatta olduğuna inanır ve oradan ayrılmayı reddeder. Aniden bel hizasında bir hareket hisseder ve önüne doğru devasa bir dumbbell'ın uçtuğunu görür. Ağırlık ayaklarının önüne düşer. Birkaç saniye sonra Jack gaz bulutunun içinden çıkar ve hızla çatı terasına ulaşır. Yanında insan şeklinde mukavva maketler getirir. Böylece yukarıdan görülebilsinler. Gerçekten de kısa süre içinde bir helikopter onları fark eder. Kurtuluş artık çok yakın ama kadın içten içe rahatlayamaz. Çünkü aşağıda bir sınıfa kilitlenmiş bir grup öğrenci olduğunu keşfeder. Bu durum onu derinden etkiler. Jack hemen eşinin ne düşündüğünü anlar. Hızla tüm maketleri yere yatırır ve birlikte yan yana uzanarak kollarını yukarı doğru kaldırıp bir ok işareti oluştururlar. Pilot bu mesajı anlar ve helikopteri öğrencilerin bulunduğu sınıfa yönlendirir. Çift ise kendi kurtuluşları için sabırla beklemeye devam eder. Peki sence hayatta kalırlar mı?